Selamlar, ben Soğanlı Menemen. Evet arkadaşlar, bugün D L S Lig'in kariyerimin iki, üçüncü bölümünde karşınızdayım. Gördüğünüz gibi takım bu arkadaşlar. dört iki iki, dört dört iki daha doğrusu. Öyle oynuyoruz. iki orta saha, iki kanat, iki de forvetimiz var. Transfer listesi böyle. bin yüz yedi T L'miz var. Bakalım. Ama şimdi oy-, oyuncu almayacağım arkadaşlar. Hiç beklemeden maça geçelim. Bizim kadromuz böyle. En güvendiğim isimlerden biri M C Milan. elli sekiz olduğuna bakmayın. Acayip bir topçu. Adam kadrosu da hep yetmişlik. Ama biz korkmayız. M C Milan. Naismith. Naismith. Oynadı Frizzle. Frizzle'dan Bellingham'a. Bellingham M C Milan. Oynadı Cavani'ye. Cavani Ferrer. Ferrer Cavani'ye. Cavani uzaklardan düşürdü. Enfes bir gol. Ceza sahası dışı. Enfes bir gol. Edinson Cavani. Gördüğünüz gibi gol böyle arkadaşlar. Enfes vurdu. Çatala taktı. dokuz numara formasıyla kaptanımız Cavani. Alın o topu ondan. Rakip geliyor şu an üstümüze. O top bende kadar efsanesin. Cavani oynadı. Cavani M C Milan'a. M C Milan Ferrer. Ferrer aradan kaçan Cavani'yi gördü. Tekrar oynadı Cavani. Cavani şuraya doğru bir çalım gelir mi geldi. Cavani çekti. Cavani. Cavani dışarı attı. Cavani kaçtı. Dakika on üç. Daha yolumuz bayağı uzun. Cavani önde baskı yapıyor. Topu alır mı? Topu aldı. Affetmedi. Cavani gidiyor. Cavani gidiyor. Cavani. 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 Top Cavani'de. Cavani yukarı kaldırdı. Bingham bitirir mi? Offside. Offside olması kötü oldu. M C Milan topu alamadı. Fear. Fear topu alamadı. Adamlar iyi geliyor. Ama James ben varım diyor. Cavani oynadı. Fear. Fear direkt ters kanada oynamak istedi ve geldi. Naismith. Henix. Oynadı Smith'e gelmedi. Şimdi Naismith. Topu alamadık. Orada alırsın. Basın top. Orada basın. Frizzle aldı. Frizzle oynadı Bingham'a. Bingham. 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 Üzerine attı kalecinin. Çok büyük bir şans kaçtı. Bingham tekrar aldı. Cavani oynadı. Cavani gelişine enfes bir gol. Edinson Cavani. Uruguay'ın golcüsü. Enfes bir gol attı.
Enfes bir gol attı. Cavani tekrar önde basıyor. Top aldı. Bu sefer Bingham atmak, attırmak istiyor. Bingham, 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 Bingham. Bingham. üç oldu. üç. Rakish Bingham. Dakika kırk. İlk yarı bitmesine son beş dakika kaldı. Şimdi tekrar basıyoruz. Adam pas attı kanada. M C Milan çok güzel. Kaptırdı ama hatasını telafi eder mi? Hatasını telafi etti. İlk yarı bitti. Ve takıma bakalım. Yedeklerimize. Stockton. Britton. Güzel. Stockton'u sokalım. Bakalım nasıl forvet. Bingham'ın yerine. Belki tercih edebiliriz. Herkese şans vermek zorundayız. Basıyoruz orada önde. O top bizde kalır. Fear efsane aldı. Cavani koş diyor de. Stockton. Stockton top. Stockton. Stockton. Stockton'a kaldı top. Stockton. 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 Kalecinin üstüne. Kaçtı. Oynadık. Naismith offside. Cavani bugün güzel akrobatik goller bekliyorum. Bir tane attık zaten. Bir tane daha neden olmasın. Cavani alır o topu. Alamadı. Naismith çok iyi. Cavani oynadı. Cavani aradan görmek istedi, atamadı. Defans oyuncudan sekti. Cavani alamadı. Önde basalım tekrardan. Frizzle. Cavani. Stockton. Stockton atar mı? Stockton. on altı numara formasıyla oyuna girdi. Golünü attı. Cole Stockton. Yedek forvetimiz on bire girmek için bütün varını yoğunu ortaya koyuyor. Cavani aldı. Cavani'den defans tekrar aldı. Basın orada. Bas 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 bas. Bas. Çok güzel pas Stockton'a. Stockton indirim Cavani'ye. Cavani. Cavani. Trivela pasından sonra Stockton Cavani'yi indirdi. Ve sonra işler istediğimiz gibi yolunda gitti. Cavani'nin çok güzel bitiriciliği. Edinson Cavani bastı. Stockton. Stockton'a bastı. Şimdi basın orada, alın topu. Alın topu. Çok güzel. Ama tekrardan da kaldı. Şimdi bas orada, alın topu. Çok güzel Naismith. Yedim ora. Oynadık şuraya. Tekrar oynadık. Ne pas ama. Röveşata pas attı Cavani. Yine röveşata pas attı Cavani. Arda arda iki röveşata pası.
Stockton olmadı. Korner. Dakika seksen beş. Cavani kullanmasın. Onun yerine M C Milan. Kornerleri iyi kullanır. Cavani de kaldı. Cavani atamadı. Oynadı. Cavani. Naismith offside. beş sıfır dakika doksan. Ya evde yoksan. Artı üç verildi. altıncı gol gelir mi? altıncı gol, hadi beyler bastırın. Aldridge, Cavani, Stockton, Stockton. Gelişine Yuu, değil. Az farkla kaçtı. doksan artı üç maçın büyük ihtimalle son vuruşu kalecide ve maç bitiyor. Bakalım Cavani maçın adamı olmuş. üç golde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi beş sıfır bitti ve geçen videoda söz verdim. Güzel bir transfer yapacağız dedik. Bakalım kim alabiliriz? Bence bize bir defans lazım. Ya da orta saha. Hmm, bakalım. Şu defansa bir bakalım kim varmış. dört yüz yirmi beşe altmış dokuzluk Michael Macedo. seksen iki hızı, seksen hızlanması var. Ve hanemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Takımlarımıza bakalım. Direkt Macedo'yu kimin yerine alalım? Henry'nin yerine alalım. Ve takım böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.